Karı!
Beyler, ağalar, İstanbul ne tarafta?
Gösterelim anam!
Şey, şunu alsana.
Alayım. Ver.
<laughs>
Dur, ne yapıyorsun Cemil? Dur sana, başım sıkıştı. Boğulacağım. Cemil, bırak şakayı. Şu camı aç ne olur. Ah, boğulacağım. Cemil ne olursun. Cemil! Çıkar beni şuradan. Cemil, Cemil bir şey yapma ne olur. Cemil ne olur. Aa! Ben başka şeyler düşünüyordum. Başka türlü yani.
Nasıl başka türlü yani?
Ne bileyim, başka türlü. Mesela evimizde. Benim serdiğim çarşafların üzeri. Beyaz çarşafların. Evlenip de, ne bileyim, daha sakin, yumuşak, sevgiyle.
Öyle güzelsin ki, tutamadım kendimi. İstediğin gibi de olacak, kusura bakma.
Üzülme. Ben senden gelecek her şeye razıyım. Yeter ki beni bırakma. Benden başkasında gözün olmasın.